Çocuklara ölüm nasıl anlatılmalıdır? Ölüm sadece çocuklar için değil, yetişkinler için de anlamlandırması zor bir gerçektir. Oysa ki çocuklar ölümden daha ziyade anlamlandıramadığı belirsizliklerden korkarlar. Uyudu, uzun bir yolculuğa çıktı gibi belirsizliklere sürükleyen cümleler ölümü daha çok korkutur. Çünkü çocuk ben de uyursam acaba ölecek miyim gibi korkulara sürüklenebilir. Bunun yerine daha basit ve anlaşılır kavramlarla ölümünü anlatmalıyız. Örneğin ölüm, kişinin nefes alamadığı, hareket edemediği, konuşamadığı bir durumdur şeklinde çocuklara ölümü anlatmalıyız. Ve ardından şunu eklemek gerekir. Ölüm seni korkutabilir ancak ben senin her zaman yanındayım. Bana her zaman korkularını anlatabilirsin şeklinde duygusunu ifade etmesine izin vermeliyiz. Çünkü unutmayalım, çocuklar ölümden değil, yalnızlıktan ve belirsizlikten korkarlar.